Nilüfer Belediyesi ihtiyaç sahibi vatandaşların sağlık hizmetlerini yaşadıkları yerlerde alabilmesi için evde sağlık hizmeti veriyor. Özellikle hasta ve bakıma ihtiyaç duyan kişilerin ev ortamında tedavi edilmesi hem enfeksiyonların önlenmesi hem de iyileşme sürecinin hızlandırılması amacıyla hayata geçirilen hizmetten vatandaşlar ücretsiz olarak faydalanabiliyor.
Yüzden biz de başvurduk, sağ olsun belediyede arkadaşları yönlendirdi. 2 güne bir de ellerine sağlık, gelip pansumanımızı yapıyorlar.
Evde sağlık hizmetinden yaşlı vatandaşlar, kronik hastalığı bulunanlar, yoğun bakımdan çıkmış hastalar, ameliyat sonrası tedavisi evde devam eden kişiler ve pansuman ihtiyacı olan vatandaşlar yararlanabiliyor.
Evde sağlık hizmeti olarak pansuman, sonda takıp çıkartma işlemimiz, enjeksiyon işlemimiz ve doktor eşliğinde evde muayene işlemlerimiz bulunmaktadır. Yaşlı, kronik hastalığı olanlar, yoğun bakımdan çıkmış evde tedavisi devam etmekte olan hastalar veya pansuman ihtiyacı olan hastalar, bunun gibi birçok kronik rahatsızlığı olan hastalar da evde bakım hizmetimizden yararlanabilirler. Hafta içi sabah 8, akşam 17 olmak üzere hizmetimiz verilmektedir.
Uzman hekim ve hemşirelerden oluşan sağlık ekipleri hastanın durumuna göre tedaviler belirliyor. Doktor muayenesinin ardından vatandaşlara sonda takma ve çıkarma, enjeksiyon uygulaması, pansuman, tansiyon ölçümü ve kan şekeri ölçümü gibi sağlık hizmetleri veriliyor.
Hastalarımız bizlere 444 1603 numaralı hattan 1873 dahili numarayı tuşlayarak veya 501 741 50 12 numaralı hattan bizlere ulaşım sağlayabilirler.